Bir de bu arada arkadaşlar ben son bölümlerde kitap okuyordum. Orada ben Sefiler kitabımı da unuttum. Kitabı da orada kaldı. Evet. Bardaklar da orada kaldı. Evet ya. Allah'tan bulguru falan almışsın. Evet aşkım ya. Bulgurum benimle. Ne değişti ilişkinizde? Ne değişti? Her şey. <laughs> yani dışarıda yaşanan ilişkiyle içerideki ilişki çok farklı. Tabii Duygularımız ki. tabii ki değişmedi. Hatta belki Eklemli. kat kat artmıştır. Ama çok farklı şeyler ya. Dışarıda ne bileyim çok güzel, hayat çok güzelmiş. Süşemeye <laughs> <laughs> İş gittiğimiz gün nasıl evet. heyecanlıydık. Gerçekten <laughs> ya. Arabadan indim, direkt böyle birbirimize bakıyoruz <laughs> Etrafa bakıyoruz. Şey olur yani. küçük çocuğu böyle. <laughs> biz gerçekten şu Heveslendirirsin an... falan baya. <laughs> öyle değil. değil mi? Biz çıktık yiyeceğiz. Ya gerçekten biz şimdi sushi yiyeceğiz? <laughs> bir de birazcık da gerginlik. Çünkü daha önce hiç dışarıda buluşmadık ya. Hani... Nasıl bir tepki alacağız insanların diyecek bir şey diyecek mi bir... Değil mi? Onun gerginliği de vardı üstümüzde. Ama tabii ki hepsi geçti gitti. Şu an her şey çok güzel. Aynen öyle. Ya yok Tolga bu arada. Geçip gitmedi aşkım. Hayır, evet o konuda. Biz çıktığımızda <tuk> sen yani beraber yine bir gerginlik oluyor. Çünkü alışkın değilsin ya. Hani ben uzun bir süre yani bizim için uzun da açıkçası arkadaşlar. Biz kaç bölüm kaldık aşkım? 50 mi? 52 galiba. Bilmiyorum. 52 falan. Bence iyi dayandık. <laughs> yani bence çok iyi dayandık. Çok bile. Çok bile yani. <gülüyor> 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 Yani e, o yüzden orada o kadar çok hani alışmışız ki sonuçta hani çekim bitiyor mesela hani Galatasaray'ını atıyorum erkekler orada şey öyle değil mi hani mesela biz sarılıyoruz veri diyor ya hani sarıldığımız zaman sonra direkt Hasan abi geliyor seni alıyor ne oluyor falan <laughs> yani hani Topla git gel buraya. Aynen, gel buraya gel buraya Tolga asla hani orada bir Bölüm dışında bir bir araya gelme şansın yok. O bir kadar. İş servisini orada yakaladım seni bir kere, sen arabadayken. Evet, aynen orada da işte. şeydi. Işte evet, <laughs> yani da yakaladım. Aynen. Orada ben denk gelemiyorduk yani. Duymadım seni. Hı? Orada da ben seni duymadım ya aşkım. Ha, videomu çektiğinden evet. bahsediyor. Ha, serviste evet. can camda. evet ya. Tolga kıskanç mı dışarıda? <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar. Tolga. Abartma. Hayır ya. Ne? Ne? Tolga çok kıskanç. Tolga çok kıskançsın. Abartma istersen. Tolga çok kıskançsın. Bu arada Aşkın kendisi de... Aşkım. Ayy bu ne ya? Neden abart... Nasıl abartıyorum? Kıskanç değil misin? Bu kadar tepki alacak kadar kıskanç değilim ama. Evet kıskanç. Örnek vereyim mi? mi? Yok yok verme. Tamam. Tamam kıskanç. Tamam örnek vermiyorum. Haklı olabilirsin birazcık. Seven insan kıskanırmış. Tabii ki. Ben kıskanç mıyım? Sen de bu arada acayip kıskançsın da, tamam, benimkili ben yanında gör. çok kalmıyor o yüzden çok gözükmüyor. Evet. Doğru. O yüzden Bugün sen kıskanç değilim derin. falan diyorsun. Hmm. Seven kıskanır yazıyorlar bak gördün mü? Tabii ki Seven kıskanır. Kıskan aşkı. <laughs> Kıskan aşkım. <gülüyor> <Sarak>. <gülüyor> yapma yapma. <laughs> Tolga hiç sevmiyor arkadaşlar. Ben onu böyle seviyorum. Ya suratın böyle... Ben sana yapsam hoşuna girer mi? Makyaj var bende. Ne yapayım? Böyle... Hayır. Ne yapayım? Bebek gibi senin böyle... <laughs> Bebek değilim ama farkındaysan. <laughs> o yüzden sürpriz Tolga'ydı. Ay... Aşkım buraya sıkıştım. Sıkıştın mı? Evet. Geldim. Ben diyorum ne yapıyor bu? En sevdiğiniz bölüm hangisi? bölümleri net izlemedim size. Sadece böyle bazı şeyler, mesela çıkma teklif ettiği bölüm, ilk, ilk bölüm, ikinci bölüm, işte böyle <laughs> yılbaşı bölümü. Bana ilanı aşk ettiğim bölüm Böyle, böyle kafamızda kalan şeyler var. Mesela onu bana öncesinde de söylemiştik. Evet. Nerede sana? Kızlar evinde. Evet, kızlar evinde söyledim sana onu. Ben onu da bekledim çünkü o kadar komik bir sahneydi ki. Ağzından kaçırdı laf arasında böyle işte aşığım falan gibi bir şey dedi. Sonra ben de anlamadım. Sonra utanlı kaçtı gitti.